Ah Kerem. Ben de senin yanına geliyordum. Sana kendi ellerimle kek yaptım.
Bana.
Tabii sana. Sayende bunca skandalın ortasında elimde mutlu olabileceğim bir şey var artık.
Holding başkanlığı.
Hı hı. Tatsana. Ne oldu, bir sorun mu var?
Sorun yok da bu biraz tuzlu mu olmuş?
Hay aksi. Mutfakta çalışan kızlara kızmıştım da. Elimin ayarı kaçtıysa demek ki. Hep öyle oluyor biliyor musun Kerem? Tüm iyi niyetimle giriyorum mutfağa. Biri tepemin tasını attırıyor. Şeker koyacağım yere tuz koyuyorum.
Bir dahaki sefere dikkat edersin o zaman.
Ederim. Ha bu arada bugün büyük bir toplantı var. Bütün departman yöneticileri katılacak. Durum değerlendirme toplantısı. Senin departmanına da temsilen sen katılacaksın.
Hay hay.
Toplantıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Buldun mu bir şey Kerem'le ilgili?
Bulmaz mıyım? Alasını buldum.
Aferin sana.
Bakın bu son olaydan sonra benimle ilgili endişeleriniz var, anlıyorum. Şirketin imajının bozulmasını istemiyorsunuz. Haklısınız da. Ama hadi söyleyin, ne yapmamı istiyorsanız söyleyin, yapayım hadi.
Baba biz senin için toplanmadık ki.
Bir de benim için toplandık diyor. Daha dün kovdum seni evden. Bu sana yeterli bir cevap olmadı mı?
Yani buraya şart şurt koymaya gelmediniz mi?
Eve dönme şansım yok mu şimdi?
E yok tabii.
E niye geldiniz o zaman buraya böyle baskın yapar gibi?
Kerem için. Neden olacak?
Ne alakası var şimdi Kerem'le?
Bu çocuk kandırdı bizi. İçimize sızdı. Oyunlar oynadı. Sen bunu bir tek iş için tuttun, Oliva. Orası da sinek avlıyor. Ayrıca kasten yapmadığı ne malum. E şimdi biz bu çocuğa adam akıllı bir ceza vermeyelim.
Ne bu?
Kerem'in babasının borcu.
Şu Kerem'in babası dediğiniz benim evimde bana çemkiren adam değil mi?
Hı hı. Bu iyi yürekli adamcağız zamanın birinde mahallesindeki bir adama kefil olmuş. Kefil olduğu adam da kaçıp gitmiş. Borç da bu adamın üstüne kalmış. Borç olmuş mu sana elli bin?
Yazık. E ama borç da borçtur değil mi? Ödenmesi gerekir. Ödenmiyorsa da...
Haciz diye bir şey var.
Yani.
Anneni anladım da senin ne derdin var Kerem'le?
Bana da zarar vermeyeceksin değil mi? Çünkü ben senin canını acıtacak, seni incitecek hiçbir şey yapmadım. Aksine sana inandım, güvendim. Uzun zamandır öyle yalnızdım ki bir tek sen gördün beni. Sen duydun. Bu yüzden sana inandım. Yine olsa yine aynını yaparım.
Peki.
Bir şey söylemene gerek yok. Biz ilk günden beri birbirimizi anladık. Sadece söz ver bana. Beni incitecek, kalbimi kıracak hiçbir şey yapmayacaksın. Ne derdim olacak canım? İş için sadece. Oliva her geçen gün zarar ediyor. Ne? Etmiyor mu?
Pekala. Madem bayanlar o kadar çalışmış, hazırlanmış, biz de Kerem Bey'in evini boşaltalım o zaman. Ben gerekli yerleri ararım, merak etmeyin.
Baba, giriş kısmını bana bırak. Bu zevki elimden alma, olur mu?
Tamam.
Kusura bakmayın geç kaldım.
Evet, herkes geldiğine göre izninle başlıyorum babacığım. Son zamanda yaşadığımız talihsiz olaydan ötürü Koran Holding ve departmanlar arasında kriz yönetimi planlandı. Ancak Çalhan Holding'le ortaklaşa giriştiğimiz Oliva işi gün geçtikçe zarara uğruyor. Bu yüzden sonsuz güvenle yetki verdiğimiz Kerem Özkan yönetici olarak bize atılması gereken adımları anlatacak. Çünkü ona çok güveniyoruz. Evet, Kerem Bey, sizi dinleyebiliriz artık.
Teşekkürler Begüm Hanım. Evet, biliyorsunuz kısa bir süre önce büyük hayal ve yatırımlarla bir iş ortaklığına gittik. Kusura bakmayın, açık kalmış.
Açsaydın.
Ee, şimdi bizim aslında Oliva için yapmamız yapmamız gereken asıl şey algı yönetimi.
Algı yönetimiyle yaptığımız yüz binlerce liralık yatırımı kurtarabilecek misin Kerem?
Metin Bey, burada itibarınız söz konusu. Para inanın bana düşüneceğiniz en son şey.
Özür dilerim. Kerem Bey sizi arıyorlar. Çok acilmiş.
Kerem Özkan?
Buyurun benim.
Yılmaz Özkan babanız mı?
Evet, bir şey mi oldu?
Yılmaz Özkan dördüncü ayın otuzu iki bin on dört tarihinde Ruşen Çevik adlı şahsa kefil olmuş. Daha önce de uyarılmış. Borçlu borcunu ödemediğinden Yılmaz Özkan hakkında haciz işlemleri başlatıldı.
Haciz mi?
Evet. Belirtmiş olduğunuz adreste haciz işlemlerini uygulamak için gelmiş bulunmaktayız.
Bir dakika, siz şimdi benim evime hacize geldiğinizi mi söylüyorsunuz?
Fazla vaktimiz yok. Gelemeyecek durumdaysanız kapıyı açıp gıyabınızda başlayacağız işlemlere.
Hayır hayır, bekleyin, geliyorum, hayır.
Hayırdır?
Ne oldu Kerem? Haciz mi gelmiş evine? Para düşünülecek en son şeydi ama hay aksi.
Toplantıyı yarım bırakıyorum ama kusura bakmayın, acil.
Tabii tabii sen git. Biz sensiz de devam ederiz. Sen git işlerini hallet.
Alo. Kerem ben, Kerem Özkan. Hani biraz önce konuşmuştuk.
Buyurun.
Tamam, tamam. on on beş dakikaya oradayım ben. Hiçbir şeye dokunmayın ne olur.
Çabuk olun Kerem Bey. Gün boyu sizi bekleyemeyiz.
Tamam, tamam geliyorum tamam.